Hello Neighbor'ın e, dördüncü bölümündeyiz sanırım. Bu sefer ayaklarımız bizi buraya getirdi. Şimdi buraya geldik. Burada ne yapacağız? Gerçi ben e, şey yaptıydım. Biraz ilerlemiştim. Epey bir ilerlemiştim ama. Buranın mı? Yoksa buranın mı? Ee, ha iki tane daha şey kalıyor. İki tane daha parça var. Oo, biz şatoya gideceğiz. Bu haritaya göre. Yani kasamız var. Kilitli. Tamam. Şuraya alacağız, devam edeceğiz sonra. Ne oldu lan, bayılıyoruz mu? Evet arkadaşlar, ben biraz bunu oynadım. Epey bir ilerledim. Bölüm sonuna kadar ilerledim. Daha sonra kayıt çekmeye <laughs> karar verdim. Hatta bitirmeye çok yakındım. Daha son bölümleri sürpriz olsun istedim bana. Oha. Hangi hayvan kapıyı zorluyor? Allah cezanı vermeye, bu neydi? <laughs> Evet, bizi şeye attı. Nevaleleri koyduğumuz bölgeye mi? Evet, koyduğum malzemenin biri burada. Yok. Değildi ama. Ah evet, şimdi sıradaki e, gideceğimiz haritanın burası. Gideceğimiz bölgenin burası olduğunu söylüyor. Sen bir geç şöyle. Şimdi de bırakalım. Aa, ayağında kanca var. Bununla ilgili ilerleyen bölümlerde herhalde bir şey yapacağız. Alet çantama bakayım. Bir makasımız, bir şeyimiz var. Tamam. Devam ediyoruz. Haydi bakayım. Haritada gösterdiği yer şu karşı taraf. Oraya gideceğiz. Bir sonraki bölümümüz orası zaten. Kargalar. Bak bak ötüyorlar.
Cabery. Cabery'nin yeri. Cabery. <laughs> Evet. Bu ne? Şimdi. Bir. Bu, bu ne lan? Aa, bir şey yapmıyor. Biri bulacağız. Beşi, altıyı, yediyi mi bulacağız? Kolay gelsin ablam. Nasılsın, iyi misin? Benim bir yakalamasına izin vereyim, dur. Aa, arkasında anahtar var lan. <laughs> Ya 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 ya. <laughs> Oğlum bu kadar basit olamazdı ya. Şimdi ee, içeride kedi var. Onu kaldıracağız. Onu kaldırmamız için yerinden. Aa, alamıyorum. Eyvah benim lan aynı kovalamıyordun, ne oldu? Ee, güzel, sevdim ben bu işi arkadaş. Gel gel gel. Kovalamıyor lan bu. Canı sıkılınca kovalıyor. Neyse, o kediyi kaldırmamız lazım oradan. Altında bir şey vardı. Bir rakam vardı. Vallahi kaptım. <laughs> Şimdi ikincinin yeri şuradaydı. Makası alayım. Ona da kestikçe çıkıyor. Vay uyanıklar. Vermiyorlar, sırayla alacaksın diyor ha. Güzel. Sıra, sırasıyla yapacağız o zaman biz bu işi. Bu kaçmış? Bir. Şimdi üç tane kaldı.
Ha, şu kitabı açacağız. Onun için bize şeyler lazım. on otuz beş. Buraya geliyor. Vallahi geliyor. Gidi lan git, bu elimdeki ne lan? Ne bulduk biz? Aa, saate dur. Hadi ablacığım yürü git işine. Git aşağıda un, hamur, helva, melva bir şeyler yap. Şimdi şurada saat kaç diyor? on otuz beş. Oh, şimdi bir diğerini daha bulduk. Kasımız vardı zaten. Şimdi bir diğerini daha bulduğumuza göre. Yok, diğer ötekisini daha bulmamızı istiyor. Diğeri nerede olabilir? Bak geliyor. Abi ben şunu takayım, yakalanırsak en azından. Şimdi o neredeydi bu neredeydi diye aramayalım boşuna, değil mi? Hadi gel bakalım. Şimdi yediyi de bulduk. bir ile yedi. Ee, son iki tane kaldı. Bu iki tanesi nerede olabilir? Üst kata tekrar çıkacağız. Abi şuradan geçiş var mı ya? Vardır inşallah. Ya da kıramıyor muyum levyeyle? Makasla ya da. Kırılıyormuş. Benim bug'a mı girdi? Ne oldu? Makas kayboldu değil mi? Evet. Şimdi diğerleri nerede olabilir? Bu kadın buradaymış ya lan. Aa, ablamız buradaymış. Alt katta olabilir mi acaba? Evet buldum. Çok güzel. Şimdi bunun içerisinde anahtar var.
Oy. Eyvah geliyor, ablamız geliyor. Kaç kaç, topuk topuk. Evet, bu da bir yerin anahtarıydı ama ulan var ya o kadar oynadık geçtik, hatırlayamadım iyi mi? Şimdi bu nerenin anahtarı olabilir? Gizli bir kapı, gizli bir yer. Hemen orayı bulmamız lazım. Şimdi üst kata geri çıkıyoruz. Aa bir dakika lan. Abi çözdüm ya. O kitabın anahtarı. İşte bu. Abla ne yapıyor? Buradan gelebiliyor musun? Dur bir deneyeyim mi? Oo, tanzikli. Evet, ablamız gidiyor. Köylü güzeli gittiğine göre. Allah'ım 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 Allah'ım. Kaç. <laughs> Oğlum bu kadın gitmeyecek herhalde. Evet. Oh, bu bir butonu daha bulduk. Altıymış bu da. Hemen gidip şunu da yapıştıralım abi. Seri oldu ya. Şimdi beşin yerinde biliyoruz aslında. Hani bir ağaç vardı ya, sırasıyla bulmamızı istiyordu galiba oyun. O ağaca gideceğiz. O ağacı budayacağız. Tabii yakalanmazsak tabii ki. Ablam sen burada mıydın gülüm? Senin ne işin var burada? Şimdi bu abla da bir saat buradan gitmez. Değil mi? Güzel. Aa bir dakika. Oğlum burada beş burada. Alamıyoruz. Bir dakika. Evet şimdi elimizde nelerimiz var? Yangın tüpümüz var. Makasımız var falan filan. Şunu alıyordum. Ee, bunu ya çok saçma. Şimdi bu olmadan neye bölüme geçirmiyorsun yani.
Ulan be, <laughs> geri mi geldin? Şimdi şunu alalım elimize. <laughs> Deyip duruyorsun. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Okey. Masker. Masker on. Hadi lan. Ablacığım bak. Beni delirtiyorsun he. Hadi bir git işine bak. Biliyorum anahtar şurada. Yani sonuncu olan. Heh şöyle git içeriye git. Senin evin yurdun yok mu kardeşim? Vallahi bu abla beni delirtiyor ya. Gitmeyecek gibime geliyor. Aa, buradan geçiliyor mu? Vallahi geçtim ya la. Oo, çok enteresan. Ben geçmez diye planlıyordum. Şimdi bu ne oluyor? Buraya şey mi veriyor? Suyu vermeyi kesiyoruz mu? Bitkilere su vermeyi kesiyor galiba. Bitkilerde uzamıyor. Hmm, mantıklı. Heh. Abla sanki yemek yaptı, kokluyor anasını satayım ya. Yürü git. İyi gidiyor lan. Aha vallahi bu sefer oldu. Gördünüz mü? Bir vana. Saçma bir vana arkadaşlar. Olayı çözdü bize. Gördünüz daha yeni. Ee, bu abla buraya gelir şimdi de. Şimdi de buradan gitmez kardeş. <laughs> Çakal. Beni bekliyor. Hadi bakayım geç. Hadi git de kurtulalım senden artık. Şu bölümü bitirelim ya. Daha geçecek zorlu bölümler var. En zor. Buradan sonra zaten en zor bölümler var. Hadi git. Abla bir gider misin? Abla istemiyorum bir şey. Ben müşteri değilim. Hadi git. Alıyor mu acaba bizi ya? Tamam. Ablam gider misin? Hadi. Ben geçeyim ya. Bir şey yapar mı sizce?
<laughs> Yapıyormuş. Hayır. Aa, anahtarımı almadı bu sefer, niye? Ya abla gözünü seveyim git. Ah ah, ne gıcık bir şeysin sen yahu. Gel gel gel, kovala beni gel. Anca böyle kandırabilirim. Başka türlü kandıramazsın. Lan Allah cezanı verme. Benden hızlı geldi ya lan. Gel bak buradayım gel. Geliyor lan manyak. Gel gel gel. Şimdi de yukarıya gelmez arkadaş. Heh, gel sen şurada çiçeklerini seve dur. Ben de şu işimi halledeyim artık. bir, beş, altı, beş, altı, sekiz miydi lan? Öf. bir, beş, altı, yedi, sekiz, beş, yetmiş altı mı? <laughs> Şurada yazıyormuş arkadaşlar şifre on beş yetmiş altı. Hadi bakayım, hayırlı işler. Şimdi anahtarı aldık. O büyük şato vardı ya. Şimdi oraya gideceğiz. Araki bulasın arkadaş. Hadi bakayım, hayırlı işler. Havada kararmış ama. Uçak, e, şu kağıt uçaklar vardı. Ben o kağıt uçakları takip ederek bulmuştum. Şimdi araki bulasın abi. Bura değil. Burası değil. Şimdi uçak uçak kağıtlar vardı ya. Onları bir bulabilseydik iyi olurdu da. Çekil lan kuş. Şuralarda bir yerdeydi eğer birilerine yakalanmazsak.
Evet, şato gibi bir yerde. Sanırım şu yukarısı. Nedense şatolar beni korkutuyor yahu. Sıkıntılı gibi geliyor. Hem şimdi çözdük. Burada şeylerimiz vardı. Aha. Oo, Wilson Usta. <laughs> Splinter Ustam burada benim. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan Splinter Usta? Taş yok mu taş? Şuraya alıp kafaya vuramıyor mu? <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da buraya devam edeceğiz. Burayı bitireceğiz. Şöyle şatomuzun resmini çekelim. Museum mu? Ne bu? Müze mi? Vallahi korkutucu bir yermiş. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Destek olmak için lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben de şu küreği alayım bir gideyim bir. Biraz action yapayım. Anahtar lazım. Orada bir örümcek ağı gördüm. Orayı keseceğiz. Ya şunu baga sokma olsa da oyunu bitirsem. Aa, yakalandım. Oradan beni nasıl yakaladın lan sen? Terbiyesiz. Küreğimizi de elimizden aldı. Burada kürek vardı bir tane. Oğlum bu ne böyle?